İyi günler değerli katılımcılar. Ben Darya, Atomy Rusya'nın ürün yöneticisiyim ve bugün sizlerle Atomy bulaşık makinesi tabletleri hakkında konuşacağız. İnsanlar giderek daha sık bulaşık makinesi satın alıyorlar çünkü gerçekten çok pratikler. Bize hem zaman hem de enerji tasarrufu sağlıyorlar. Fakat bununla birlikte başka bir soru ve başka bir sorun ortaya çıkıyor. Peki kaliteli bir bulaşık deterjanı nasıl seçilir? Çünkü piyasada çok fazla ürün var ve hepsi birbirinden farklı. Hangisinin iyi olduğunu nasıl anlayabiliriz? Hele ki ailede çocuklar varsa bu durumda ne yapmalı? Tüm bu sorunları Atomy'nin tabletleri çözüyor. Çünkü içeriği o kadar iyi ki çocukların bulaşıklarını bile yıkamaya olanak sağlıyor. İçeriğindeki maddelerin yüzde doksandan fazlası doğal kökenlidir. Bu da demek oluyor ki bu maddeler doğal bileşenlerden elde edilmiş ve oldukça nazik ve güvenlidir. Bunun dışında içeriğinde çok zararlı maddeler bulunmuyor ki bu maddeler bazı deterjanlarda, tozlarda, diğer temizlik ürünlerinde ve hatta bulaşık makineleri için olan ürünlerde bile bulunabiliyor. Bunlar fosfatlar, floresan artıcı gibi maddelerdir. Bunlar vücudumuz için çok zararlıdır ve elbette bunlardan kaçınmak gerekir. Çünkü örneğin fosfatlar suyu yumuşatıcı olarak kullanılır ancak vücudumuz üzerinde oldukça olumsuz etkileri vardır. Bu yüzden bu maddelerin bulunmadığı ürünlere yönelmek daha iyidir. Tabletler Fransız teknolojileriyle, Avrupa teknolojileriyle üretilmiştir ve bu teknolojiler Avrupa pazarında, dünya pazarında kendini kanıtlamıştır. Bu ürünlerin kanıtlanmış güvenliği hem çocuklar hem de yetişkinler için olan tabaklarda bu tabletleri güvenle kullanmamızı sağlıyor. Tabletlerin oldukça sıra dışı bir yapısı var. Bunlar homojen değil, tam üç katmandan oluşuyorlar. Burada her katmanda öncelikle temizlik sağlayan kendi özel bileşenleri bulunuyor. Bunlar yüzey aktif maddeler ve enzimlerdir. Amilaz, proteaz. Bu enzimler proteinleri ve karbonhidratları parçalar. Yüzey aktif maddeler suyun yağı ve diğer kirleri tutmasını ve bunların bulaşıklardan kolayca yıkanmasını sağlar. Ayrıca burada bulaşıkların üzerinde hiçbir leke kalmaması ve adeta yeni gibi parlaması için özel bileşenler de bulunuyor. Tabletin kendisi bir filmle kaplıdır ve bu filmi bulaşık yıkama döngüsüne başlamadan önce çıkarmanıza gerek yoktur. Tableti ambalajından çıkardığınız gibi doğrudan bulaşık makinesine yerleştiriyorsunuz. Bu film kendi kendine çözülecek, ona yardımcı olmanıza gerek yok. Aksine şu anda bu film bir koruyucu görevi görüyor. Böylece ona ellerimizle dokunmamıza gerek kalmıyor ve örneğin ıslak ellerimizle dokunsaydık hemen çözülmeye başlardı. Buna da ihtiyacımız yok. Ayrıca her türlü temizleyici üründeki en önemli bileşenler hakkında biraz daha konuşmak istiyorum. Bunlar yüzey aktif maddelerdir. Bu maddeler çamaşır deterjanlarında, şampuanlarda, duş jellerinde ve bazı temizlik ürünlerinde bulunur ve bu maddeler kirleri ve yağı her türlü yüzeyden, hatta deriden bile temizlememize yardımcı olur. Eğer örneğin deterjanlardan veya bulaşık makinesi tabletlerinden bahsedecek olursak, bunların hepsinde üç gruba ayrılan yüzey aktif maddeler yam bulunur. Anyonik yamler, katyonik yamler ve noniyonik yamler vardır. Anyonik yamler en bilinenleridir çünkü en belirgin temizlik gücüne sahiptirler ancak aynı zamanda oldukça agresiftirler. Bu nedenle bazı insanlarda bu yüzey aktif maddelere karşı ciltte tahriş gibi reaksiyonlar görülebilir. Bir sonraki grup ise katyonik yamlerdir. Bunlar artık o kadar agresif değildir. Ayrıca noniyonik olanlar da vardır. Bunlar çok yumuşaktır ve bu tür yamler hatta çocuklar için çeşitli ürünlerde kullanılır. Bunlara çocuk deterjanları ve örneğin çocuk şampuanları da dahildir. Bunların hepsi çok iyi, ancak bu tür yamler, anyonik yamler kadar kirleri gideremez. Bu nedenle aslında üretici her zaman bu yüzey aktif maddelerin iki türünü karıştırır. Böylece hem kirleri etkili bir şekilde temizleyen hem de çok agresif olmayan, mümkün olduğunca dengeli bir formül elde edilir. Bizim ürünümüzde de anyonik yamler bulunuyor ancak bunlardan korkmanıza gerek yok. Çünkü bunlar mümkün olan en düşük miktarda toplam içeriğin yüzde beşinden daha az oranda yer alıyor. Ayrıca bunlar iyonik olmayan yamlerle dengeleniyor ve onların miktarı da çok fazla değil. Bu yüzden bu yamlerden korkmanıza gerek yok. Çünkü anyonik yamler kaliteli temizlik sağlamaya yardımcı oluyor. Ayrıca daha önce de belirtildiği gibi ürünümüzde bitkisel kökenli içerikler bulunuyor. Bunlar arasında sodyum bikarbonat ve gıda sodası ile ilgili olan her şey de var. Bu da ek olarak temizlemeye yardımcı oluyor ve bulaşıklarımıza güzel, hoş bir görünüm kazandırıyor. Ayrıca tabletlerin yüzde doksan üçten fazlası biyolojik olarak parçalanabilir. Bu çevremiz için çok önemli. Çünkü bir şeyi yıkadığımızda ya da bulaşıkları temizlediğimizde tüm su yine de çevreye karışıyor. Ve su kaynaklarında balıklar ve diğer hayvanlar yaşıyor. Üzerlerine zararlı maddeler, özellikle fosfatlar çok olumsuz etki ediyor ve tabii ki bu nedenle Atomy tabletleri bu açıdan maksimum derecede güvenlidir. Ayrıca çevreyi kirletmemeye yardımcı olabildiğimiz için de mutluyuz. Tabletleri kullanmak çok kolay. Herkes bunu nasıl yapacağını gayet iyi biliyor. Bulaşık makinesini çalıştırmak için her seferinde bir tablet koymak gerekiyor. Birçok kişi ayrıca bulaşık makinesine ekstra tuz koymak gerekip gerekmediğini de sordu. Aslında bunu yapmak mümkün çünkü her bölgede su farklıdır. Su çok sert ya da yumuşak olabilir. Burada tuz koyup koymamanıza sadece siz karar verebilirsiniz. Eğer bunu yapmanız gerektiğini düşünüyorsanız lütfen koyun ki temizlik istediğiniz gibi kaliteli ve iyi olsun. Sanırım bu tabletler hakkında her şeyi anlattım. Eğer herhangi bir sorunuz olursa mutlaka sorun. O zaman ben de sizlere veda ediyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.